Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Bu videoya gelmişseniz büyük ihtimalle ya siz ya, kend, ya kendiniz ya da bir yakınınız femur boyun kırığı geçirdi. Bir kaza sonucu, bir düşme sonucu vesaire. Ve şu an e, bu sürecin nasıl olacağını merak ediyorsunuz. Nasıl geçeceğini merak ediyorsunuz. İnternette geziyorsunuz şu an. E, ama maalesef internette çok fazla bir şey yok. E, Türkiye özelinde e, Ekşi Sözlük'te bir de Donanım Haber'de e, birkaç gönderi var. Onlar da yine göreceli olarak biraz eski gönderiler. Ama tabii kırık sonuçta size az çok bir fikir verebiliyor. Yine Facebook'ta femur boyun kırıkları, kırığı yaşayanlar diye bir grup var arkadaşlar. Orada e, bu deneyimi yaşayan arkadaşlarımız var. Daha önceden paylaşımları var. E, bunun dışında yurt dışında bu işi çok güzel yapıyorlar. Yani paylaşma işini daha doğrusu. Türkiye'de evet e, grup var ama e, yurt dışı gruplarına baktığınızda daha aktif olduğunu göreceksiniz. İnsanların daha böyle soru sorup cevap aldığını e, görebileceksiniz. O yüzden yurt dışı e, kaynaklı gruplara da bakmanızı tavsiye ederim. E, en azından böyle fikir alabilmek için, e, insanların neler yaşadığını görebilmeniz için önemli olacaktır. Şimdi ben kendi hikayemi anlatacağım. İyileşme sürecini anlatacağım. Bugün yüz otuz dördüncü gün. Ee, biraz <laughs> tişörtüm ıslak. Şükür bugün artık e, neredeyse beş bin adımın üzerinde bir yürüyüş yaptım. Ve turumu tamamladım. Bu videoyu çekme kararı aldım. Yani bu videoyu zaten çekecektik ama yürüyüş yaptıktan sonra çekmek istedim. Çünkü bu sürecin başındaki insanlar çok zorlanıyor. İlk bir ay neredeyse tam olarak yürüyemiyorsunuz. Koltuk değnek vasıtasıyla ancak yürüyebiliyorsunuz. O yüzden kendi deneyimlerimi paylaşmak istedim. En azından bir fikir olması açısından. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Femur boyun kırığı veya kırık, herhangi bir kırık her kişinin özelinde, her kişiye özel olarak bir kırık var. Yani A kişisi altmış günde yürümüş, B kişisi yetmiş günde yürümüş, kırk günde yürümüş vesaire e, gibi kısasları kendinize baz almayın. Çünkü sizin genlerinizle, sizin bağışıklık sisteminizle, sizin yani kemik yapınızla başka birinin kemik yapısı aynı değil. Veya bugüne kadarki beslenme alışkanlıklarınız, sigara tüketiminiz, bunlar birbiriyle aynı olmadığı için iyileşme süreciniz de birbirinden farklı olacak. O yüzden e, karamsarlığa hiçbir zaman için kapılmayın. Şimdi ben kısaca benim sürecimi anlatıyorum.
Yani bu bir tavsiye videosu veya şey videosu değil arkadaşlar. Tamamen deneyim videosudur. Yani doktorunuzun uygun görmediği hiçbir şeyi hiçbir zaman yapmamaya çalışın. Doktorunuz sizin için en iyisini düşünmeye çalışır. En iyisini ister. Çünkü doktorunuz arkadaşlar bu ameliyatı yapan insandır. Yani onu güvenmenizde fayda var. Ee, yedi Mart iki bin yirmi beş tarihinde bir motosiklet kazası veya motosikletten düşme yaşadım. Tam bir kaza da sayılmaz. Bunun çok ayrıntısına girmeyeceğim ama nedir? Tersine düşme yaşadığım için e, bunun sonucunda femur boyun kırığı gerçekleşti. E, bu süreçte e, Manyas'taydım. Manyas'tan hemen ambulans vasıtasıyla işte hastaneye gittik. Hastanede röntgenimiz çekildi. Röntgen sonucunda kırık oldu, ortaya çıktı. E, biz de hemen e, Bandırma'ya sevk ettiler. Bandırma'da arkadaşlar işte ameliyatımızı yaptılar. Ameliyatımız oldu. Daha sonrasında ameliyatımız nasıl oldu? İşte biz dört gibi kırığımızı yaşadık. Saat on gibi on gibi ameliyatı aldılar. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saatlik bir ameliyat oldu. üç vidayla e, kemik yeri birleştirildi. Kaynama sürecine bırakıldı. Yani ilk altı saatte ameliyatımızı olduk diyebilirim. Bundan sonraki süreç tabii artık e, nedir? Hastaneden çıkış vesaire süreci. Bundan sonra arkadaşlar biz e, iki gün hastanede kaldık. İşte cuma günüydü. Cuma o gün zaten ameliyat olduk kaldık. Cumartesi. E, cumartesi günü akşama doktorumuz geldi. Pazar sabah tahliye olabileceğimizi, <laughs> tahliye yani taburcu olabileceğimizi söyledi. Böylelikle yani pazar günü sabah hastaneden çıktık. Tabii koltuk değnekleriyle, hatta o gün koltuk değneği ilk pazar günü olduğu için Bandırma'da bulamadık. Yani zor zar işte e, nedir? Tekerlekli sandalyeyle, tekerlekli sandalyeden hemen arabaya geçiş. İşte evde bir koltuk değneğimiz vardı annemin. Onunla hemen e, yatağa geçiş şeklinde oldu. E, daha sonraki süreç ilk iki hafta arkadaşlar ağrılarım biraz oldu ama e, yani çok rahatsız eden ağrıların olmadığı bir süreçti. İki haftanın sonucunda kontrole gidiyorsunuz. İki haftanın sonundaki kontrolde sizin yaranıza bakıyorlar genel olarak. Yani kemik kaynamış mı, kemik kaynıyor mu diye çok bakmıyorlarmış. Bunu öğrenmiş olduk. E, çünkü iki haftalık bir süreç kemik kırığında e, kısa bir süreç arkadaşlar. <laughs> E, hele bu kemiğin kırılmasında. Orada sadece sizin yaranızın durumuna bakıyorlar. Yaranızda herhangi bir iltihap veya işte hani e, olumsuz bir durum var mı diye bakıyorlar. Yani orada bir sıkıntı olmaması için o kadar ve ikinci haftanın sonunda orada Kapalı bir ameliyatsa nedir? Oradaki zımbaları çıkarıyorlar. Oradaki dikişleri alıyorlar arkadaşlar. E, dikişsiz bir şekilde hayatınıza devam ediyorsunuz. Tabii bu iki haftalık süreçte e, sudan uzak tutmanız gerekiyor onu. Yaranızı su almaması gerekiyor. Mikrop kapmaması için vesaire için. Çünkü sonuçta küçük de olsa açık bir yara orası. O yüzden ona dikkat etmeniz gerekiyor. Duş ihtiyacınız vesaire olduğunda biz e, streç film sarmıştık arkadaşlar. Yani birkaç kat şeklinde bayağı tabii ürküyorsunuz. E, sarı, sarıp o şekilde duşa girdik. E, yani çünkü iki hafta uzun bir süreç. Ayrıca duş demişken şunu da, şunu da söylemem gerek. E, ilerleyen süreçte işte tuvalete, lavaboya gitmeye başladığınızda banyonuz arkadaşlar kaygan bir fayansa, kötü bir fayansa veya herhangi bir fayansta daha doğrusu alta bir halı veya işte kilim bir şey açın ki kayma korkunuz, yani sağlam tutan bir halı açın. Kayma korkunuz olmasın. Çünkü e, fayansta insan ister istemez bir çekincesi oluyor. Hani o koltuk değnekleriyle basıyorsunuz. Zaten tek ayak üzerine basıyorsunuz. Çift koltuk değneği öyle olduğunda e, zor oluyor. Gerçekten insan korkuyor. E, kaya da biliyor. O yüzden ona dikkat edin. Bir halı vasıtasıyla orayı daha güvenli hale getirebilirsiniz. İki haftanın sonucunda artık nedir? Dikişlerimiz alındı. Tabii yine çift koltuk değneğiyle yürümeye çalışıyoruz. Çift koltuk değneğiyle. Arkadaşlar koltuk değneğiyle yürüyün. Koltuk değneklerinizle yürümeyi öğrenin. Yani onlarla barışın. Yani ben ikinci gün veya birinci gün yani işte nedir? Hastanede yattığımızı saymazsak eve geldiğimizde koltuk değneklerim geldikten sonra e, evin içinde yürümeye başladım. Yani dışarı çıkamıyordum. Yani hani eşik atlamak vesaire zor oluyor. İlk başlarda, ilk iki hafta, ilk üç hafta bunlar zor şeyler arkadaşlar. E, yapamayabilirsiniz. Bu gayet normal çünkü yeni bir şey kullanıyorsunuz. Çift değnek kullanıyorsunuz. Bu normal. E, kendinizi kötü hissetmeyin. Yani sonuçta kullanacaksınız ve atlayacaksınız o işi. Merak etmeyin. Ama dikkatli olun. Kendinize güvendiğinizde bunu yapın arkadaşlar. Ee, bunun dışında yani koltuk değneği aktif kullanın. Çünkü burada e, kemiğin zaten kırık noktası maalesef bizim femur kırığında zor bir bölgede. Yani kan, kanlanma süreci zor olan bir bölge. Tabii sizin hareketli olmanız arkadaşlar oradaki kasların aslında çalışmasına sebep oluyor. Tamam siz sağ ayağınızla veya işte sol ayağınızla yürüyorsunuz ama e, sonuçta öteki taraftaki kası da çalıştırmış oluyorsunuz. Bu da tabii Kanlanmayı arttırıyor. Bence e, yani bilimsel olarak da kanlanmayı arttırdığı için iyileşme sürecini de olumlu yönde etkiliyor. Yani sürekli yatakta yatmak, sürekli yatma pozisyonunda olmak arkadaşlar sizi e, geriletir e, diye söyleyebilirim. Aktif olmak gerekiyor. Yine doktorunuzun veya fizyoterapist gelmişse fizyoterapistinizin e, önerdiği, e, gösterdiği hareketleri yatağınızın içinde yapmaya çalışın. E, biz Bandırma'da girmiştik. Sağ olsun doktorumuz çok ilgiliydi e, ve çok güzel bir ameliyat gerçekleşti. Gerçekten güler yüzüyle, hani sizinle ilgilenmesiyle çok iyiydi Uğur hocamız. Ama e, tabii çok yoğun hastanemiz Bandırma'da. Fizyoterapiyle alakalı bir e, doktorumuz gelmedi. Bize sadece işte evin içinde hareket yapabileceğimiz, e, bir sıkıntı olmayacağı söylendi yatağın içinde. E, tabii e, hangi hareketler nedir tam o anlatılmadı. İlerleyen süreçte ne yaptık tabii bunu işte ameliyat olanlar, işte dediğim gibi gruplardan. E, ama en güzeli de arkadaşlar YouTube'da bir video var. Bu videoda eklemeye çalışırım açıklamalar kısmına. O açıklamalar videoda kalça kırığı, işte kalça protezi ve femur boyun kırığında yapılabilecek hareketler anlatılmış. Çok güzel bir beş tane hareket var. E, kaslarınızı çalıştıran. Onları yapabiliyorsunuz. Tabii bu hareketleri yapmadan önce bir doktorunuza sorun arkadaşlar. E, yani danışın, bu hareketleri yapabilir miyim? Bir sıkıntı olur mu? Yani çünkü dediğim gibi en başında herkesin kırığı kendine özel arkadaşlar. Yani aha, onun da femur kırığı varmış, femur boyun kırığı varmış. Tamam o zaman aynı diyemezsiniz, demeyin. Çünkü birden çok fazla şekilde kemik kırılabiliyor. Yapı olarak çok farklı şekillerden kırılabiliyor. O yüzden kendinizi bağlamayın. Doktorunuza danışın. Evet, yine süreçten devam edeyim. İşte on sekizinci on dokuzuncu günde falan mesela benim kırığım sol tarafta, sağıma dönüp yata-, yatabildim. O güne kadar arkadaşlar kendimi alamıyordum mesela, sağıma atamıyordum kendimi, şey olarak böyle dönemiyordum. yirminci gün kendi çorabımı giymeye başladım. Onu yavaş yavaş böyle defterinizde, işte telefonunuzda bir yerlere kaydedin. Bak bugün bunu yaptım, başardım. Kendinizi e, tebrik edin arkadaşlar, bunu kutlayın. Çünkü yine sıfırdan siz yürümeyi öğreniyorsunuz bir bebek gibi. O yüzden kendinizi kutlayın, kendinizi tebrik edin. Yani bunlar önemli şeyler. Bu süreçte e, beslenmenize dikkat edin. Özellikle sigara konusunda doktorlar çok uyarıyor. Denk gelmemişsiniz, sadece bu videoda duymuşsanız. İnanın arkadaşlar, birçok doktor, birçok e, yayın sigaranın, e, sigaranın kırık konusunda, kırığın kaynaması konusunda geciktirdiğini söylüyor. O yüzden sigara kullanıyorsanız kendiniz için içmeyin arkadaşlar. Az veya bir tane veya şey değil, içmeyin. Yani hatta sigara içilen ortamda bile bulunmamaya çalışın. Sizin yanınızda sigara içilmesine müsaade etmeyin gibi. Böylelikle kendinizi koruyun. Çünkü her sigara içilmesi arkadaşlar sizin daha kötü nefes almanız, daha az ciğerlerinizin daha kirli çalışması demek. O yüzden buna dikkat edin. Beslenmenize dikkat edin.
Yani beslenme konusunda uzmanlara göre tabii nedir? Normal beslenmeyle kemik kırığının iyileşebildiği söyleniyor. Ama tabii geleneksel yöntemlerle de işte kelle paça vesaire yemekte faydalı olduğu söylenebiliyor arkadaşlar. Bu anlamda tüketmekte fayda var diye düşünüyorum. Yani eğer bir hastalığınız yoksa vesaire yoksa, size zararlı bir etkisi yoksa kelle paça vesaire yemek sizin bağışıklığınızı güçlendirecektir en azından diye söyleyeyim. Daha sonraki süreçte işte bunları yapmaya başlıyorsunuz. kırk altıncı gün arkadaşlar yine bir kontrole gittik biz. kırk altıncı günde kontrole gittiğimizde bu kontrolde artık e, koltuk değnekleri, iki koltuk değneğiyle ama e, kırık bacağımın üstüne hafif yük vererek yürüyebileceğimi öğrendik. Yani kaynama sürecinin iyi gittiğini çok şükür. E, iki koltuk değneği iki e, ayağımla birlikte yürümeye başlamış olduk. E, bu süreçte tabii yine hareket etmeye çalıştık. Tabii bu süreçte yine merdivenlerden inmek korkutucu geliyor insanlara. Merdivenden çıkmak değil, inmek daha zor. Bu anlamda e, merdivenin solunda sağında bir tutamaç varsa ciddi bağlamda yardımcı oluyor arkadaşlar inmeniz konusunda. E, ben bilmiyorum ama şu an hatırlayamadım. E, altmışıncı gün falan tam olarak böyle merdivenleri aktif olarak kullanmaya başlayabildim. altmış yetmişinci gün yani. O yüzden e, önemli. Bu süreç böyle gitti. Yani o iki değneğin kullanılması, iki ayağın kullanılması, hafif hafif yük verme işi bu şekilde devam ediyor arkadaşlar biraz. Evet arkadaşlar, süreç bu şekilde ilerliyordu. seksen dokuzuncu günde e, Bandırma için yer bulamadık. Bandırma'da e, ya iki kere randevu aldık. Bir tanesinde işte doktorumuzun ameliyatı çıkmış, o yüzden iptal edildi. E, sonra almaya çalıştık. O günde doktorumuzun ameliyat günüymüş. O yüzden o günü alamadık. Böylelikle biz e, Bandırma'ya gidemedik. E, seksen dokuz, seksen gün oldu artık, yani bayağı ara uzadı. O yüzden ben de Bilecik'ten bir randevu buldum. Bilecik'te bir doktorumuza gittim. seksen dokuzuncu günde doktorumuza gittim burada. seksen dokuzuncu günde arkadaşlar tek koltuk değneğine düşürdü doktorumuz bize. E, iki üç hafta sonra, dört hafta sonra da artık hani tek koltuk değneğinde bırakıp yürüyebileceğimi belirtti sağ olsun. E, bundan sonraki süreçte tabii biraz daha e, devam ettik. Tek koltuk değneğine geçmek de zor arkadaşlar. Çünkü ilk koltuk değneğine insan alışıyor. İlk koltuk değneğinden bir teke düştüğünüzde ikinci koltuk değneğini arıyorsunuz. Böyle biraz garip bir durum. İlk başta insan nasıl iki koltuk değneğiyle yürürüm diye düşünürken işte alışıyor. İnsan alışabiliyor, alışıyor ve tek koltuk değneğine düştük seksen dokuzuncu günden itibaren. seksen dokuzuncu günde düştükten sonra tabii biraz daha mobilitemiz arttı. Daha aktif hale geldik arkadaşlar. Yani, e, nedir? Daha kolay hareket edebiliriz. Daha biraz daha kaslarımızın çalışmasıyla kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. E, ama burada tabii özellikle fizik tedavi hareketlerinin yapılması bence çok önemli. O kasları çalıştırma yattığımız yerde. Ona dikkat edin. Doktorunuza illa sorun arkadaşlar. Hangi fizik hareketlerini yapabilirim? E, videoyu aşağıya bırakacağım. O fizik hareketlerini gösterin gerekiyorsa. Hocam bunları yapsam bir sıkıntı olur mu diye sorun doktorunuza. seksen dokuzuncu günden sonra biz işte Kurban Bayramı öncesiydi arkadaşlar orası. Kurban Bayramı öncesiydi. Kurban Bayramı'nda, e, Bandırma'ya, pardon Eskişehir'e, Balıkesir'e gidebildik. Orada, orada tek koltuk değneğiyle gezebildik. E, tabii böylelikle aslında daha da alışmış olduk tek koltuk değneğine. Daha sonraki süreçte tabii okullar vesaire derken o süreçte benim raporum bitti. İşte Eskişehir'e gittik tekrar. İşte hastaneyle görüştük. Sonrasında tekrar okula başladım. Son iki üç gün kala raporum bitti. Böylelikle okula başlamış olduk. Okulların bitmesiyle birlikte ben Bandırma'daki doktoruma, yani yaklaşık yüz on altıncı günde tekrar bir doktoruma gittim. dördüncü ay neredeyse. Mart'ın yedisinde bacağım kırılmıştı. otuz Haziran'da tekrar doktorumuza gittim Bandırma'ya. Böylelikle, e, burada artık koltuk değneğimi bırakabileceğimi söyledi doktorum. Ama bunun öncesinde arkadaşlar şöyle bir bilgi de vereyim. Evin içinde hani sağa sola tutunarak böyle hafif hafif, e, zaten ben evin içinde kısa mesafelerde yürüyebilmeye başlamıştım koltuk değneğim olmadan. Tek koltuk değneğine düşmüştüm ya. Oradan koltuk değneksiz evin içinde yanlara tutunarak vesaire gidebiliyordum. E, şey yapmıyordum yani dışarıda çok böyle bunu denemiyordum ama, e, öncesinde e, evin içinde bunu yapabiliyordum. Artık hani bacağınıza güç verebildiğinizi hissediyorsunuz. Zaten doktorum da hani Bilecik'te iki üç hafta sonra bunu artık bırakabilirsin dediği için üzerinden iki üç hafta geçince insan bunu şey yapıyor artık, hani güvenebilmeye başlıyor kendine. Böylelikle yüz on altıncı günde arkadaşlar koltuk değneğini bırakmış oldum, koltuk değneklerini. Şu, şu an yüz otuz dördüncü gün. Bugünden video çektim size. Tabii, e, hafif hafif aksayarak yürüyoruz. İlk bıraktığımızda tabii bayağı bir aksıyoruz arkadaşlar. Sonuçta, e, bacağınızı en az üç ay tam olarak kullanmıyorsunuz aktif olarak. O yüzden bir aksama oluyor. E, tabii doktorunuz kontrol ediyor arkadaşlar. Eğer çok büyük bir sorun yoksa, kısalma vesaire yoksa bu aksama durumu zaten geçiyormuş. Bu tamamen kasların çalışmasıyla alakalı ve sizin alışmanızla alakalı bu durum. E, böylelikle
Merhaba.
Bunu da atlatıyorsunuz. Tabii şu an için bende de yüz otuz dördüncü gündeyim. İşte yirmi gün oluyor neredeyse e, koltuk değneği bırakalı. Tabii daha rahat hareket edebiliyorum yani. Ama tabii bir aksama hala var. Tabii bu aksama arkadaşlar iki ay, üç ay sürebiliyor. Hatta bir yılda sürebiliyor. E, değişiyor sizin yapınıza göre değişiyor arkadaşlar. Yine söylüyorum yani. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın bu durumda. Herkes, herkesin zamanı farklıdır. Herkesin biyolojik saati farklıdır. O yüzden kendinizi böyle buna odaklamayın. Sadece odaklanmamız gereken şey iyileşeceğimiz e, ve tekrar e, yürüyebileceğiniz, tekrar koşabileceğiniz, yani tekrar ata binebileceğiniz, <laughs> motosiklete bineceğiniz vesaire günlerin geleceği arkadaşlar. Buna motive edin kendinizi. Yani iyileşmeyeceğim, e, ben böyle kaldım gibi kendinizi demotive etmeyin. Motive edin arkadaşlar. Daha güzel olacak, daha iyi olacak şeklinde. Böyle boş vakitlerinizde bol bol film izleyin, bol bol kitap okuyun. Yani yoksa gerçekten yatarken e, zaman geçmiyor. Bunun dışında D vitamini almayı unutmayın arkadaşlar. Yani evden çıkamıyorsanız bile balkona çıkın, balkonda güneşlenin. Yani şort giyin, askılı giyin, bol bol güneş almaya çalışın. Vücudunuz bol bol güneş alsın. En iyi vitamininiz şu an size güneş. Doktorunuza sorarak D vitamini desteği alabilirsiniz. D vitamini desteğiyle. Çünkü güneş bazen, yani benim özellikle ilk kırdığım süreçte Mart ayıydı. E, uzun bir kış oldu biliyorsunuz bu sene Mart ayı. E, güneşi göremedik. O yüzden biz mesela D vitaminine başlamıştık o süreçte. Çünkü güneş göremiyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Yani güneş yok. <laughs> O yüzden D vitaminine başlamıştık. Tabii güneş görebiliyorsunuz, balkona çıkabiliyorsunuz. Güneşli bir gün varsa e, güneşlenmekte fayda var. İyi geliyor. Hem psikolojik olarak iyi geliyor arkadaşlar güneşi görmek, hem de vücudumuza iyi geliyor diye söyleyebilirim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bir umut olmuştur sizin için bu video. E, buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Hepinize çok geçmiş olsun. E, acil şifalar versin Allah hepinize. Hayırlısıyla e, koştuğunuz, oynadığınız e, günlere diliyorum. Aktif kalmaya çalışın. Aktif olmaya çalışın. E, sağlıklı günler diyorum. Hepinize çok geçmiş olsun. Güle güle.